Bir şirket hukuk danışmanına kuruluş öncesinden başlamak üzere sona ermeye kadar ihtiyaç duyar. Çünkü şirketin kuruluşundan önce hangi tip şirketin kurulacağı, bunu kurmak için ne tür gerekliliklerin olacağı, kurdukları zaman hangi tür yaptırımlarla, yükümlülüklerle karşı karşıya kalacağını tespit etmek için öncelikli olarak bir mali müşavir ve hukuk danışmanından faydalanmak gerekiyor. Sonrasında şirketin devamı esnasında çeşitli ihtilaflar söz konusu. Bunlar da yine hukuk danışmanınızın olması tavsiye edilen bir durumdur. Hatta avukatlık kanunumuzda belli sayıda işte kişi çalıştığı, ortağı olan veyahut da belli sermayesi olan şirketler için avukat hukuk danışmanı bulundurma zorunluluğu da mevcut. Yine kapanış veyahut da şirketin sonlandırılması aşamasında da bir takım prosedürler var. Bunların işte sağlıklı bir şekilde yönetilebilmesi için hukuk danışmanı ve mali müşavirin olmazsa olmaz olduğunu düşünüyoruz. Tabii bu tavsiye edilen bir durumdur. Zorunluluk dediğim gibi bazı şirketler için olmakla beraber tüm şirket tiplerinde ve tüm şirketler için geçerli değildir. Bu anlamda hukuk danışmanı bizce kuruluş öncesinden başlayıp sonlandırılana kadar gereklidir. Bizim hukukumuzda şirket tipleri şahıs şirketleri ve sermaye şirketleri olmak üzere genelde iki türe ayrılmakta. Şahıs şirketleri adi şirket, komandite şirket ve kolektif şirket olarak ayrılıyor. Sermaye şirketleri de limited ve anonim şirketler, bir de komandite şirketin komanditer ortakları var. Bunlar teknik detaylar ama genel itibariyle tüm şirket tiplerinde sorumluluklar ve şirketlerin kuruluş ve devamındaki hukuki ihtilafların halli için bir hukuk danışmanından faydalanmak gerekiyor. Çünkü insanlar şirketlerle ilgili mevzuatı tam bilememeden kaynaklanan bazı yaptırımlarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Şahıs olarak siz bazı şeyleri kendiniz takip edebilirken şirket işi olduğunda aksatabiliyorsunuz ve sonucunda sıkıntı daha da büyük olabiliyor. Mesela bizim ceza kanunumuzda tacir kişi şirketlerin yöneticilerinin sorumluluğu ağırlaştırılmıştır. Kişi kendisiyle ilgili bir takım şeyleri ihmal ettiğinde bazı yaptırımlara daha hafif olarak uğrayabilecekken eğer ticari şirketin yöneticisi ise ceza hukuku anlamında söylüyorum bunu, ağır cezada yargılanmayı gerektiren durumlar söz konusu. Aslında aynı şeyi yapıyorsunuz, aynı ihmali gösteriyorsunuz ama birinde sırf şirket yöneticisi olduğunuz için ağır cezada yargılanıyorsunuz ki o da nitelikli halidir. Yani daha da ağırlaştırılmış bir durum söz konusudur. Bu anlamda ihmal edilmemesi gereken bir durum olduğunu düşünüyoruz.